Hamidiye yüz on yedi yıllık çok değerli bir marka. Hamidiye'nin bu tarihi değerini koruyarak Hamidiye'yi geleceğe taşımak istiyoruz. P E T ürünlerimizle ilgili hem küçük boy hem orta boy P E T ürünlerinde daha yaygın satışa ulaşabilmek için kapasitemizi arttırmamız gerekti. Bir yatırımımız orta boy, bir yatırımımız da küçük boy P E T ürünlerimizde bize çok büyük büyüme fırsatı sağladı. Bu tesislerimizde dünyanın en modern hijyenik ortamında P E T ürünlerini üretiyoruz. Aynı zamanda bu makinelerimizdeki üretimlerde malzeme tasarrufu da yüzde on beş oranında yaparak e, müşterilerimize daha iyi hizmet sunacağız. İstanbul'un halkın suyu olma misyonu doğrultusunda su dağıtım imkanını arttıracağımız için çok mutluyuz. Dolayısıyla halkımızın artan ilgisine yanıt verebilmek amacıyla bu iki yatırımı hayata geçirdik. Bu yatırımlarla Hamidiye yüzde yetmiş oranında kapasitesini arttıracak ve gelecekte tüketicilere, İstanbullulara daha iyi hizmet edecek. Hamidiye çok değerli bir marka. Hamidiye çok daha büyük başarıları hak ediyor. Halkın suyu olma misyonu ile yola çıktığımız Hamidiye'de gelecekle ilgili de tabii çok ciddi planlarımız var. Öncelikle kalite standartlarımızda son derece üst düzeyde çalışmalar yapıyoruz. Aynı zamanda da Ar-Ge bölümümüzü kurarak ürün geliştirme alanında da çok ciddi çalışmalarımız var. Yakın zamanda ve orta vadede Hamidiye markasına yakışır çok güzel ürünlerle tüketicilerimizi buluşturacağız. Hamidiye İstanbul'un suyu. Dolayısıyla biz İstanbul'un suyunu İstanbul halkına sunmanın keyfini yaşıyoruz. Dolayısıyla Hamidiye halkın suyu diyoruz.